Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde, Herdecke kasabasının yeni seçilen belediye başkanı Iris Stalzer, evinin önünde bıçaklı saldırıya uğradı. 57 yaşındaki SPD'li siyasetçinin durumu ağır olarak bildirildi. Stalzer, 28 Eylül'de düzenlenen ikinci tur seçimlerde oyların %52'sini alarak 22.500 nüfuslu kentin belediye başkanı olmuştu. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre, sırtı ve boynunda bıçak yaraları bulunan Stalzer, oğlu tarafından evinde bulunarak ilk müdahalenin ardından ambulans helikopterle hastaneye kaldırıldı. Emniyet yetkilileri, olayın siyasi saiklerle işlenmiş bir suç olduğuna dair herhangi bir bulgu olmadığını, saldırının ailevi bir nedenden kaynaklanmış olabileceğini değerlendirdiklerini açıkladı. Avukat olan Stalzer, evli ve iki çocuk annesi. Almanya Başbakanı Friedrich Merz, X hesabından yaptığı açıklamada saldırıyı iğrenç bir suç olarak nitelendirerek olayın hızla aydınlatılmasını talep etti. Yerel basın, polisin bölgede fail veya faillerin bulunması için geniş çaplı operasyon başlattığını duyurdu.